Evet, çıkışa geldik. Tam 20 dakika sürdü. Ben hızlı adımlarla, içeride arkadaşlarım gelmek istemedi. Onları bekletmeyeyim diye tam 20 dakika sürdü. Doğal olarak mağaranın en geniş yeri burası. Göstereceğim. Şöyle. Buradan merdivenlerden tam 20 dakika sürüyor. O da azıcık hızlı giderseniz, yavaş yürürseniz yarım saat. Yarım saat harika bir gezi yaparsınız. Ben de bilmiyordum. İlk defa geldim buraya. Tavsiye ederim Oylat Mağarası. Böyle muhteşem bir yer. Tanıtımı yapıldı mı bilmiyorum ama ben kendimce bir tanıtım yaptım. Herkese gelmesini, vakti olan gelsin. Dağcılığı sevenler için. Aşağı, yukarıda ufak yarasalar var ama sesleri geliyor sadece. O da hayvanların yaşadığı yer. Evet, Oylat Mağarası. Şöyle. Bir anda sıcaklık gelmeye başladı. Evet. Şimdi arkadaşlarımın yanına gidiyorum. <laughs> 20 dakika yürüdüm. Çok güzeldi. Gelmenizi tavsiye ederdim.
Sonuna kadar gittin mi?
Sonuna kadar gittim.
Biz geri döndük.
Tam 20 dakika hızlı adımlarla.
Ayrıldın mı şeye?
Evet.
Çatallara ayrıldın mı?
Ayrıldım. Hepsine gittim. En tepeye kadar, en tepeye kadar çıktım. Daha önce gelmiş miydin? Çıkmış mıydın? Tamam o zaman. Ben de ilk defa geldim. Teşekkürler.